Merhaba arkadaşlar, Cesur Hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle arkadaşlar bilgisayarımı nasıl hızlandırırız diye bir video çekeceğiz. Tekim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı şöyle. Arkadaşlar başlamadan önce bir şey demek istiyorum. Bazılarında bilgisayarları çok güzel, hızlı olan, daha hızlı olmasını isteyenler bu videoya kulak atmasın arkadaşlar. Biz sadece yavaş bilgisayarlar için gerekli olan bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Sadece yavaş bilgisayarlar için dediğim gibi arkadaşlar. Sonra hızlılar gelsin buraya falan filan demesin. Çünkü sadece yavaş bilgisayarlarda işe yarıyor arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Evet, hemen şurayı kapayalım. Yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bunu sil ya, delete. Delete. Arkadaşlar şimdi yapacağımız işlemin ismi ne diye soranlar için hemen söylüyorum. Gördüğünüz gibi Windows 8'de ilk önce söyleyeceğim. Sonra da Windows 7 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu başlat menüsü. Buraya bastığımız zaman ya da tuşundan bastığımız zaman burada bu bilgisayar var arkadaşlar. Bunun üstüne basıyoruz. Buradan bu bilgisayar bakın arkadaşlar. Tam şurası bakın, tam şurası, tam şurası bak. Hep vuruyorum bak, hep vuruyorum, hep vuruyorum, hep vuruyorum. Oraya sağ tık atıyoruz arkadaşlar. Ve bakın şurada özellikler var, görüyor musunuz? Bakın şurada en sondaki özelliklere giriyoruz. Ve arkadaşlar girdiğimiz zaman böyle bir şey gelecek. Ben Windows 8 kullanıyorum. 2000 kullandığım için böyle bir şey geldi arkadaşlar. Burada sol en üstte denetim masası giriş var. Bunun altında aygıt yöneticisi, onun altında uzak bağlantı ayarları, onun altında sistem koruması, onun altında gelişmiş sistem ayarları. Gelişmiş sistem ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Ve burada performans var arkadaşlar. Bilgisayar adı değil. En son gelişim var. 3. sırada arkadaşlar. Gelişim. Şöyle vurayım birkaç kere görün. Sonra buradaki ayarlar var arkadaşlar. Şurada ayarlar var, görüyorsunuz. Buraya giriyoruz. Ve burada arkadaşlar şöyle bilgisayarım için en iyi, Windows için en iyi görünüm için ayarla. En iyi performans için ayarla. En iyi performans için basıyoruz. Uygulaya basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra o uyguladıktan sonra tamam basıyoruz. Kapatıyoruz. Bununla işimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu nasıl hızlandırıyor sizce? Bu nasıl hızlandırıyor arkadaşlar? Animasyonları biraz kapıyor. Birkaç tane animasyonu. Ve hızlandırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence çok hızlandı. Uf, ne oluyor lan dedim bir an. Böyle bence güzel yani. Bak dediğim gibi arkadaşlar sadece ve sadece hızlı bilgisayarlar yapmayacak. Sadece yavaş bilgisayarlar yapacak ki olsun. Yoksa Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ise Windows 7'ye geldik. Arkadaşlar Windows 7'de nasıl yapacağız? Windows 8'de anlatacağım. Burada da arkadaşlar Windows 7'de de bir şurada bir şey olacak. Tam altında arkadaşlar başlat menüsü olacak. Oraya bastığımız zaman arkadaşlar zaten arama şeyi gelecek. Arama yerine bilgisayarım yazacağız. Bilgisayarım. Yani bu bilgisayar çıkacak zaten arkadaşlar. Bir dakika. Bilgisayarım kime olmasın. Gördüğünüz gibi bu bilgisayar çıktı arkadaşlar. Ona bastık. Ve tam açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Bu bilgisayarım, yani benim bilgisayarım açıldı. Burada bu bilgisayar var arkadaşlar. Daha net gözüksün diye şöyle yapayım. Bu bilgisayar var arkadaşlar. Oraya bastık. Pardon. Sağ tık attık. <laughs> Daha sonra bir tane daha hemen şuradan, Allah kahretsin, kapanıyor. Sağ tık attık arkadaşlar ve şurada özellikler var. Şurada tam özellikler var arkadaşlar. Tam özelliklere bastık, yani özelliklere bastığımız zaman arkadaşlar şu kategoriden burası, bunu seçiyoruz. Yani onun üstüne basıyoruz. Hemen basalım. Çılap çılap. Daha sonra arkadaşlar size bilgisayar adı, donanım, şöyle bir dakika, bilgisayar adı, donanım, gelişmiş, sistem ve uzak diye bir şey geliyor arkadaşlar. Siz buradan gelişmişe tıklıyorsunuz. Gelişmişe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradakine gelişmişe tıkladıktan sonra arkadaşlar burada ayarlar var. Performanslı ayarlar var arkadaşlar. Ayarlara bastığımız zaman şurada böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz tam burada çıkan yerde şöyle göstereyim. Sizin bilgisayarınızda normalde burada olması lazım. Bilgisayarım için en iyi Windows, en iyi olan Windows seçsin diyor. Siz buradan arkadaşlar bunu şuradaki en iyi performans için ayarlaya alıyorsunuz ki bilgisayarınız hızlansın arkadaşlar. Biz şimdi onu alalım. Şimdi en iyi performans ayarladık. Her şey gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tek bir şey kaldı geriye. Uygula. İptal. Tamam. Arkadaşlar şimdi 1 bu, 2 bu, 3 bu ama gerekmeyecek galiba. Şimdi kapayalım bunu. Uygula. Tamam. Tamam deyince kapanmış arkadaşlar. Tamam işte. Şimdi bitti arkadaşlar. Şimdi çarpıya basalım. Slap slap slap. Şimdi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve Abone ol arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Sizin için her şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel oldu bence. Animasyon falan kapattık. Bu videoyu ben sevdim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.